Revolution will be live.
Yani bir iki takım falan var.
Onlar buraya çakılıyor herhalde.
Yok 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 yok, bizde geliyor.
Evden de var ya.
Body'ydi şuradaki köprüdeki.
Bayağı yedi. Şurada.
Evine
Sol ev var ha, dikkat edin.
Hadi.
Adam yeşilde. Dikkat edin.
Anladım. Hasan geldim yanına. Vuralım bunları.
İçeride içeride.
Abi gelsenize bak.
Yok. Yukarı çıkma, eğim koymuştur, çıkma. Flashsız girmeyelim.
Ah, nasıl kaçırdım ben onu?
La oğlum pardon.
Ya Ramo.
Pardon pardon. Tamam öldü öldü. Evet, direkt öldü bu.
Öldü, üstümüz var.
Biri nak çünkü.
Üstümüz kaldı.
Hatta balkonda olabilir mi? Ya bunlar ayrı mıymış bir de ya.
Direkt öldü galiba. Aa adam var, adam adam.
Evet.
Benim kitim yok ya.
Attım.
Al bıraktım bir tane.
Nak, yeşil nak.
Süpersin.
Koşmasını bekliyorum.
VS'li üst katta. Nate gelmiş olabilir. Nate var içeride.
Hadi iyisine.
Nate
Ha vurdum, hadi hadi. Yeşil de. Hadi vurdum.
Bravo.
Hanginizin canı az lan?
Al onu. Bir çekemedik ya lan. Bir tane asist almışız oradan.
2 kill var bende ya. Doğru mu?
Benim 5 olacaktı da.
sistemde yok.
Vallahi abi
Benim de 3 olacaktı da Gökhan'la. <laughs> Allah'tan son anda fark ettim.
geçen gün yakınıyordun adam vuramıyorum diye. Bugün de biz yakınıyoruz bak.
Adam vuramıyorum diye yakınmıyorum. Çalıyorsunuz diye yakınıyorum.
Şey ya Ramazan abi.
Ha.
Ben.
<laughs>
Ya doğru ama ya hiç adam vuramadım. Benim 3 kill oluyordu da. Neyse Gökhan Ramakka ayırttı.
Allah'tan naklamadın ha.
Eyvallah bir atlasaydım bak sen.
Hayır sonra üçüncü nak olacak. Canım hızlı gidecek.
Aynen. Hacı üzerindeki kafanın üzerindeki şey görünmedi ya.
Oğlum adamlar üstte diyorum ikisi de. Sen merdivende bana sıkıyorsun aşağıda.
Tamam da ben de iyi de adamın aşağı inmediğini nereden bileyim ben?
Ya inse beni vurur önce.
Ya nereden bileyim o an işte reflekse sıktık öyle.
Var burada.
Daha da sola geçmiş.
Gördün mü? Allah. 245. Yamaçta. Arkamızı unutmayın ha, bak arka takım gelir. O dağda sıktıklar arkanlar var ya, bir kişi oraya baksın sürekli. Ya.
Abi buradan çık.
Aha.
Ha geldi bile arkaya.
Görmüyorum.
Kim geldi lan?
Nate geldi.
Gitteyim.
Nak bu.
Gitteyim.
Beni vuran mal buydu.
Bandajdayım.
Duvar arkası.
Tepe var hala bakıyor.
Neler sol yakın geldi artık.
Şuraya bir... Yani o tarafın da çıkması lazım. Eşek gibi hala neyi izliyor oradan acaba? Ya şimdi de herkes bize mi döndü yani? Bu mudur yani? Yok.
Arka ne alaka hala ya?
Göstersene.
Abi.
Abi nerenin solmuş bu ya?
Allah görüyor. Oğlum birbirinize sıksanıza. Eyvallah kankam. Ne moli kalmış ne bir şey kalmış. Hangisine kalırsa diğerine basacağım.
Şuradan hak var değil mi?
Demek duydum dediğim adam ne oldu? Ayıp ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar 4.
Yo yo abi fightlıyorlar.
Bence ikişerli.
İki aynı. Gördün dışta.
Aynen kanka. İşte bu da.
Acaba solundaki mi bir karşı mı bir?
Bak oradan.
Evet, çok iyi gitti aslında da.
Ne oğlu? Onun yok mu lan?
Ne?
Aa!
Vallahi helal olsun.
10 numaraydı lan.
Cana baksana ya.
3 seti kurtar. 3 seti var değil mi onun?
Bu olur ya. Evet evet.
Drop görmüyor musun? Tam nereye attı? Burada drop yoktu normalde.
Onda da P90 var. Korkuyorum piklemeye.
Çok tehlikeli ya yakından.
Barrel var elinde. Güçlü silah da.